Fontas'la başlayalım.
Tabii.
Trabzonspor bu oyuncuyu <clears throat> DC United forması giyerken de aslında transfer etmek istemişti. Ancak o zaman Amerikan ekibi ciddi bir bonservis bedeli talep etmişti. Daha sonra belirli nedenlerden dolayı, hepimizin bildiği sebepten dolayı sözleşmesi feshedildi ve oyuncu hemen 5 gün sonra İstanbul'a getirildi. İstanbul'da sağlık kontrolünden geçti ve Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'ın ofisinde 1 yıl opsiyonlu 3 yıllık sözleşmeye imza attı. İlk yıl için 1 milyon 183 bin avro, ikinci için 1 milyon 37 bin avro alacak. Herhangi bir imza parası yok. Bence burası çok önemli. Çünkü sen de biliyorsun sonra bugüne kadar Türkiye'ye gelen yabancı oyuncular genelde eğer bonservisi elindeyse imza parası alıyorlar. Yani bir nevi kulüpler adeta bonservis bedeli ödemiş gibi oluyor yabancı oyunculara. Ama Fontas'ta herhangi bir imza ücreti yok ve menajerlik ücreti de sadece %4. Buradaki rakamı da aşağı çekmiş Trabzonspor. Görüntüde iyi bir anlaşma gibi gözüküyor ama tabii ki saha performansı çok önemli. Sahada neler verebileceği çok önemli. Hoca Fontas'ı biraz böyle kanat forvet gibi, Celal abi de sormuş, Celal Malkoç. Hoca Fontas'ı biraz kanat forvet gibi düşünecek. Yani direkt ikinci forvet gibi değil de sağ ve sol kanatta oynayabilen ikinci bir forvet oyuncusu, kanat forvet gibi değerlendirecek. Yani hem Visca'yı hem de Trezeguet'i yedekleyecek. Gerektiğinde ikinci forvet ofansif kontratak oyunlarda kullanabilecek bir oyuncu gibi değerlendirecek Fontas'ı. Böyle bir düşüncenin olduğunu söyleyelim. Oyuncu en son yanılmıyorsam sen de bakarsın sonra bir ay önce maça çıkmış gibi gözüküyor. İstanbul'da imza attı. Henüz Trabzon'a gelmedi. Galatasaray maçı kadrosunda yer alması beklenmiyor Fontas'ın. Onu belirtelim. Rayyan Baniya konusuna gelecek olursak Trabzonspor Kulübü oyuncu ve kulübüyle <clears throat> daha doğrusu kulübüyle görüşmelere başlandığını kamuoyu aydınlatma platformuna duyurdu. Karagümrük Kulübü'yle de anlaştı. Ancak burada şu an itibariyle sorun kısmı Verona. Verona Karagümrük'le yaptığı anlaşma gereği oyuncunun bir sonraki satışından pay istiyor Karagümrük Kulübü'nden.
Hı hı.
Şimdi oradan bir kağıt gelmesi gerekiyor bu transferin resmi olarak tamamlanması için. Bu konuda yönetim kurulu şu an için gözüken sorunu çözmek adına çok ciddi bir çaba sarf ediyorlar. Oyuncunun transferini gerçekten hem teknik ekip hem yönetim kurulu çok fazlasıyla istiyordu. En önemli nedenlerinden bir tanesi de oyuncunun yerli statüsünde de oynayabiliyor olması. Bu çok rahatlatacak Trabzonspor'u. Çünkü burada biraz sıkıntı yaşıyordu Trabzonspor. Oyuncunun yerli statüsünde de oynayabiliyor olması Trabzonspor adına önemli. Dün itibariyle oyuncunun menajerleri geldi. Kendisinin de ilgili de o prosedürlerin tamamlanarak bugün itibariyle sonuçlanmasını bekliyoruz.
Yani transferde özet geçelim merak edenlerle ilgili bir sıkıntı yok. Sadece biraz ertelendi diye özetlesek.
Ya var ama Verona kulübü, yani kulüpler Trabzon'la şey arasında değil, biraz Verona ile alakalı bir sorun var.
Anladım. Yani biraz daha beklenenden daha geç olacak diyebiliriz.
Evet. Yani şu an gözüken o.
Özet geç. Merak edenler için. Abi Yine bomba, flash iddialar var. Uğurcan Çakır'la ilgili. Önce Lig 1 ekibi Nantes, ardından La Liga ekibi Sevilla Uğurcan için girişimlerde bulunuyor diye haberler var. Doğruluk payı ya da ciddiyet payı ne kadardır bu kulüplerin?
Şöyle söyleyeyim, Nantes 5 milyon avroluk bir bonservis bedeli teklif etti Uğurcan Çakır için ama bu teklifi tabii ki Trabzonspor'un kabul etmesi söz konusu olmazdı ki etmedi de.
Hı hı.
Şimdi Sevilla oyuncuyla ilgilendiğini söylüyor. Onlar mevcut kalecisi Bono'yu Suudi Arabistan'a satmak üzere sonra. Büyük ihtimalle de satışı gerçekleştirecekler gibi gözüküyor. Hem Amerika'dan bir kaleciyle ilgileniyorlar hem de Uğurcan Çakır'la ilgileniyor. Trabzonspor'a da bir ilgi mektubu geldi bununla ilgili ama bu ilgi mektubu biz şu kadar bonservis bedeli vereceğiz değil. Yani satışıyla ilgili sizin düşünceniz nedir diyor. Trabzonspor'da Galatasaray maçı öncesi çok doğal bir şekilde bir yanıt vermiyor şu an itibariyle. Çünkü Galatasaray maçı var hafta sonu ve bu konunun çok fazla da konuşulmasını, tartışılmasını istemiyorlar haklı olarak yöneticiler. Şu an durum beklemede. Galatasaray maçı sonrası muhtemelen rakamlar konuşulmaya başlayacaktır. Burada Trabzonspor'u tatmin edecek bir rakam ortaya çıkarsa zaten Sayın Başkan'ın kendi ağzıyla ifadesi var. Uğurcan Çakır'a bu konuda sözümüz var diye. Ama tabii ki herhangi bir rakama da bırakılmaz Uğurcan Çakır gibi bir kaleci. Hele ki Avrupa'da kaleci piyasasının yeni yeni hareketlenmeye başladığını varsayarsak, yani Avrupa'nın çıkış yapan en önemli kalecilerinden biri gösterilen Livakovic'in transferi bile daha henüz netleşmedi. Orada piyasa henüz kaleciler anlamda yeni yeni hareketleniyor. Ama ya Uğurcan'ın böyle satılma ihtimali bile insanı biraz şey ediyor ya. Yani ben onu çünkü altyapıdan itibaren buralara gelişini çok yakından takip eden birisiyim. Çok istiyor oraya gitmeyi. Yani Sayın Başkan da ona bu konuda bir zorluk çıkartmaz ama tabii ki rakam önemli. Rakam tatmin edici noktada. Bilmiyorum ya, değişik bir duygu Soner. Çok telaffuz edemiyorum ama Galatasaray maçı sonrasına kalacak gibi gözüküyor. Ama bunların hepsi Sevilla'nın Bono'yu satması ihtimaliyle olacak bir şey.
Evet.
Onu tekrar belirtelim. Yani Sevilla Bono'yu satarsa bir de dediğim gibi Amerika'dan bir kaleciyle de ilgileniyorlar aynı anda.
Nantes'la ilgili, Fransa ile o zaman çok da ciddi değil mevzular.
Ora kapandı. Yani yok ya, adamın resmi girişim yaptı ama 5 milyon üstüne çıkmadılar.
Anladım.
Orası şu an itibariyle kapanmış durumda.
Yani o konuyu da o zaman geçiyoruz. Zaten Trabzonspor kaleci konusunda çok sıkıntı çekmiyor özellikle yıllarda.
Şimdi Sefa Pamuk diyor ki Bono satıldı diyor. Özür dilerim sözünü kestim ama Bono satıldı diyor. Vallahi ben öyle bir şey duymadım.
Yani net ya bazı transferler oluyor yani oldu ama hani bir hafta sonra resmi açıklama gelmeden çok konuşmayı ben tercih etmiyorum o anlamda.
Sevilla'dan. Ha, anladım.
Diye. Bir bakalım yine de resmi açıklaması.
Şimdi El Hilal formasıyla şeyi var. Satıldı mı o zaman? Bak bir saniye. Sevilla kalecisi Yasin Bono'yu 21 milyona El Hilal'e transfer oldu diye. Şimdi girmişler. Biz yayındayken mi girdiler ya? Safa, sen takip ediyorsan veya takip edenler varsa satılmış, evet.
Hemen tabii ki de bakarız.
Sen de bir Soner ya. Sana zahmet bakabilirsen.
Tabii ki de.
Safa dedim.
Peki abi Trabzonspor'da şimdi transferler yapılıyor ama Uğurcan harici teklif gelen ya da satılması gündemde var mı oyuncular şu an güncel olarak?
Siopis dün ayrıldı biliyorsun Soner.
Hı hı.
500 bin avro bıraktı kulübe. Onunla ilgili de Danimarka basınında haberler çıktı. Kopenhag'a transfer olabileceği yönünde. Trabzonspor birçok ülkeye satışı noktasında sözleşmesine opsiyon koydu ama bunların arasında Danimarka yoktu. Oraya transfer olabileceğine dair haberler çıktı Danimarka basınında.